Mübarek bir başka sözünde şöyle buyuruyor. Aslanın dişisine de aslan derler. Aslanın dişisine de aslan derler. Ne demek istiyor mübarek? Bizim öyle kadın ihvanlarımız vardır. Şimdi dişi aslan da yırtıcı, erkek aslan da yırtıcı. Bir adam çölün ortasında kalsa ve bir aslan görse, dur bakayım dişi mi erkek mi? Erkekse yandık der mi? Karşında aslan var kardeşim. Dişiye erkeğe bakar mısın? Parçalayacak. Bu açsa dişi erkek bakmaz, parçalar. İşte dervişin erkeği dişisi aslandır. Elbette ki erkek dişiye göre daha kuvvetlidir, daha yırtıcıdır. Ama dişi de yırtıcıdır. Erkeğin yaptığı görevlerin aynısını dişi aslan da yapabilir. Çocuklarına bakar. Gıda bulur. Hayvan yakalar, parçalar. Dişiler de yapar. Hatta yavrulara ilk ceylan, ilk hayvan yakalama eğitimini kim verir? Dişi aslan verir. Bir evde İslami terbiyeyi evlatlara, küçük çocuklara ilk kim verir? İslami akaide göre kadın verir. Daha çocuk 5-6 yaşlarına geldiği andan itibaren anne baba yavaş yavaş İslami edebi terbiyeyi öğretmeye çalışır. Ama ilk mürşit, ilk hoca anadır. Çünkü babadan daha çok çocukları görür. Yemeklerini, bakımlarını, temizliklerini ilk kim yapar? Anne yapar. İşte bu bakımları, temizlikleri İslami ölçülerde yapmaya başladığı zaman çocuk edebi bir şekilde yetişmeye başlar. İşte Efendi Hazretleri kadın ihvanlarının özelliğini burada ortaya koyuyor. Sizin diyor erkeklerden hiçbir farkınız yok. Sizin erkeklere nazaran daha büyük bir faydanız şudur. Çocuklarınıza ilk eğitiminizi veririz. Çocuğum 3 yaşında hocam, daha ne eğitim olacak demeyin. Çocuğa daha 3 yaşındayken sağ elle yemesini öğretin. Sol elle yemeye alışırsa kaybedersiniz. İleride çeviremezsiniz. Yediği tüm nimet şeytana gider, Efendimizin deyimidir. O yüzden daha çocukken başlayacak. Ufakken öğrenecek. 2 yaşına mı geldi çocuğun? Bismillah kızım. Rahman ve Rahim'e geçme. Bismillah kızım. Allah'ın adıyla de. Kolaylaştır, zorlaştırma. Bu şimdi her yemeği aldığında aklına sanki bir mecburiyetmiş gibi Allah'ın adını zikretmek gelir. Çocuklarım var. Yaşadığımı anlatıyorum. Benim çocuklarım 2 yaşında besmele ile yemek yemeye başladı. Neden? Çünkü her yemek verdiğimizde Bismillah oğlum. Bismillah kızım dedik. Bunu dersen bu çocuk 3 yaşına geldi mi mekanizma oturur. Meleke oturur. Ne demektir meleke?
Sokakta cahiliye döneminiz, kızdınız bir adama, kavga yaptınız. O size bir tane vuruyor, sen ona bir tane vuruyorsun. O sana bir tane vuruyor, sen ona bir tane vuruyorsun. Kim daha dayanıklıysa ayakta o kalır. Hiçbir dövüş meleken yok. Nasıl darbe atılır, nasıl darbeden kaçılır bilmiyorsun. Ancak bir uzak doğu spor dalına gitmiş olan bir adamda bir şey gelişir. Nedir o? Dövüş melekesi. Karşı taraftan darbe yiye yiye bir insanoğlu bana nerelerden darbe vurabilir adam idrak eder. Artık o adam sana yumruk salladığı zaman sen de meleke haline gelmiştir o. Şak 45 dereceye kaçarsın. Tekme attığı zaman diğer tarafa kaçarsın. Bedenin artık otomatikleşmiş. Öteki taraftan tekme atmaya başladığı zaman tek kolunla blok yaparsın. Artık dövüş sanatı sende bir meleke haline geldi. Biri sopa salladığı zaman geriye kaçarsın. Çapraza kaçarsın, karşı hamleni yaparsın. Bunun adı melekedir. Meleke. İşte ibadetlerimiz, çocuklarımıza daha ufaktan alıştırdığımız bilgiler, verdiğimiz bilgiler bir zamandan sonra meleke haline gelir. Meleke haline geldi mi sen çocuğa desen ki besmele çekme oğlum gerek yok. O çocuk yine besmeleyle başlar. Bütün bu ibadetlerin tamamı bir şey için vardır. Bedenimize bir meleke olarak ahlakı yerleştirmek için vardır. Bütün bu ibadetler. Allah bu ibadetleri niye verdi hocam? Bedenimize ahlaki olgunluk bir meleke mesabesine gelmesi için verdi. Özeti budur. İşte kadın ihvanlar, kadın aslanlar ilk hocalarımızdır. Hanımlarımız bu sohbet kayıtlarını dinleyecek. Çoluk çocuğuna bu edepleri, bu peygamberi ahlakı ilk onlar öğretecek. Sonra babaya sıra gelecek. Daha ince, daha detaylı, daha sistemli, daha disiplinli. Baba çocuklara bilgiyi vermeye başlayacak. Allahü Teala hanımlarımızı izan sahibi, akıl fikir sahibi yapsın inşallah. Amin amin.